Evet arkadaşlar, yeni bir kamp yolu, yeni bir yer. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Darlık'a gidiyoruz. Darlık Barajı'nda çok güzel bir yerim var. Oraya gideceğim. Orada kamp yapacağım. Orada yemek tarifleri vereceğim. Kısmetse. Bugün Arife günü. Yarın Ramazan. Onun için size güzel Ramazan menüleri hazırladım. Kısmetse o Ramazan menülerini vereceğim. Bakalım inşallah beğenirsiniz. Görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, artık Darlık yoluna girdim. Kamp alanına doğru gidiyorum. Alışverişlerimi yaptım. Her şeyim hazır. Kamp yerine varınca ilk baştan kurulacağım. Ondan sonra da yemek çekimlerine başlayacağım. Size ilk iftara yetiştirebilmek için bakalım. Göreceğiz. Görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, Şile'nin yukarılarına çıktıkça, Darlık Barajı tarafına çıktıkça görüyorsunuzdur. Yolda karlar başladı. Ben güzel bir kamp yapacağım derken kar kampı yapacağım gibi geliyor. Hayırlısı bakalım. Her yer kar dolu burada. Bakacağız. Kamp yerine bir girelim. Evet, Darlık köyüne geldim. Şimdi kamp yerine doğru geçiyorum. Bakalım İnşallah kamp yerine buluruz. Çünkü birkaç sene evvel bir kere gelmiştim. Çok güzel bir yerdi.
300 metre sonra sağa dönün.
Gerçi nokta atışı vurmuştum oraya ama kısmet. Bakalım buluruz inşallah.
Sonra hedefiniz solda kalacak.
Şimdi burada durdum arkadaşlar. Şurada bir çeşme var çünkü. Oradan bir su ihtiyacımı karşılayacağım. Kısmetse.
Şöyle. Evet arkadaşlar, araziye giriyorum şimdi. Bakalım İnşallah. Şöyle ağır çekere de alalım. Yolu görüyorsunuz. Bayağı bir balçık. Artık buradan yavaş yavaş gideceğiz. Kısmetse. Evet. Şimdi size biraz daha action göstereceğim. Ve işte benim yayla. Burası en sevdiğim yerlerden birisi. Şuradan dereye iniş var. Sıfır. Hemen burada dere var. Dere akıyor. Tabii ben kış ayı olduğu için dere kenarını seçmeyeceğim. Dereye sıfır girmeyeceğim. Şurada biraz daha yukarıda güzel bir düzlük var. Oraya doğru çıkacağım. Yani burası güzel yer. Seviyorum burayı. Hem korunaklı, hem düz arazi, hem de hemen dere kenarı. İşte bizim ülkemiz böyle bir yer. Böyle güzel bir yer. Yani böyle bir güzel yeri güzel tutmak lazım. Herkesten korumak lazım. Şimdi güzel bir yer bulup kuruluma başlayacağım. Kuruluma başladıktan sonra görüşeceğiz.
Arkadaşlar, Ramazan'ın ilk gününde, Arife gününde kampa geldim. Sizler için yemek yapacağım. Çok güzel yemeklerim var, menülerim var daha doğrusu. Sadece yemekle kalmayacağım. Çok güzel menüler hazırlayacağım size. Şu görmüş olduğunuz yoldan geldim. Tabii yol görebilirseniz, <laughs> çünkü yol yok. Burası Darlık Barajı'nın en üst noktası. Tekeli Köyü'ne giden bir yolda ara orman yoluna giriyorum. Ara orman yoluna girdikten sonra burası çok güzel bir yayla. Harika bir yayla. Ondan sonra burada hayvanları otlatıyorlar normalde. Büyük bir ihtimalle sabaha da bize gelir bu hayvanlar, inekler. Çok güzel bir derem var. Dere akıyor. Şimdi birazdan kampımı kuracağım. Malzemelerimi hazırlayacağım. Ondan sonra hızlıca yemek çekimine başlayacağım. Hadi bakalım, görüşeceğiz. Nasıl güzel bir yer. Size dere demiştim. İsterseniz dereyi de göstereyim şöyle yavaş yavaş. Şu tarafta hemen. Şöyle hemen şuramda, önümde, arabamın önünde büyükçene bir dere akıyor. Çok güzel. Benim hoşuma giden bir yer. Burada ikinciye ya da üçüncüye kamp yapıyorum. En güzel tarafı kış aylarında buraya kimsenin gelmemesi. Benim için de önemli olan oydu. Niye? Çünkü çekim yapıyorum. Etrafta çok gürültü, gelen, giden, karışan olduğu zaman benim kafamı toparlamam zor oluyor. Yaşın etkisi. Ne yapacaksınız? Bu yaşta böyle. İlk önce malzemelerimi çıkartacağım. Onları bir hazırlayayım. Böyle. Bunları hazırladıktan sonra tentemi, alt odamı ve çadırımı kuracağım. Kısmetse bakalım. Bol malzeme. Çünkü menü yapacağım. Yapmam için malzeme ihtiyacım var. Bayağı bir malzemeler toplayarak geldim, alarak geldim. İnşallah iyi olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk baştan masamla başlayacağım. Masamı tamamen kendim yaptım, kendi dizaynım. Hem biraz sağlam olsun hem de dizaynı güzel olsun diye biraz uğraştım. Onun için kendim yaptım. Bunların tamamı hemen hemen bana 900 lira civarına mal oldu. Bütün parçalarıyla. Bir verniği kaldı. Onu da artık çekimlerden sonra yapmayı düşünüyorum. Bakalım, göreceğiz. Şimdi başlayalım kurmaya. İlk baştan ayaklarıyla. Tabii ben yemek programı hazırladığım için biraz sağlam yapmak zorundaydım. Yani siz bu cıvataları bu kadar uzun bırakmayabilirsiniz. Bu masayı 2 günde hazırladım arkadaşlar. 2 günümü aldı. Fazla değil. Pardon, şu ayakla şu ayak değişecek. Ayaklarına da parça koydum ki arazide sallanıp durmasın. Ayrıyeten ayaklarının da yüksekliğini ayarlayabiliyorum buradan. Tabii bir de güzel tarafı şu oldu, yüksek oldu. Daha önce alçaktı. 2 büklüm yemek yapmak zorunda kalıyordum. Şimdi yüksek olunca daha rahat oldu. Şimdi tentemi açacağım. Sonra alt odamı kuracağım. Alt odamdan sonra da çadırımı kuracağım. Çadır kurulumunu daha önceki videolarımda vermiştim. Oradan bakabilirsiniz. Gerçi tentenin de kurulumu var ama yani şöyle gene de basit olarak size bir sunum yapmış olayım. Arkadaşlar yani tentenin en güzel yanı hayat kurtarıyor. Güneşten, yağmurdan, her şeyden sizi koruyor. Alt oda sizi soğuktan koruyor. İçeride soba yakabiliyorsunuz. Webasto yakabiliyorsunuz.
Yani onun etkisi çok daha fazla. Şurada iki tane deliği var. Sadece onlara geçireceğim. Ve teleskopiklerini sıkabildiğiniz kadar sıkın ki rüzgarda açılmasın. Rüzgarda açılırsa her türlü zararı verebilirsiniz tentenize. Şöyle iyicene sıktım. Diğer tarafı da ayarlayalım. Evet. Burası da hazır. Sonra cırtlarımız. Bunların farklı renkleri var. Gri ve bej. İkisi de güzel sistem, rahat sistem. Kesinlikle su geçirmez, kar suyu geçirmez, UV geçirmez. En büyük özelliği bu. UV geçirmemesinin güzel sebebi güneş vurduğu zaman 35 derece, 30 derece. Sıcaklık ayarı çok güzel oluyor. Tentem hazır. Şimdi alt odaya baş. Evet arkadaşlar, alt odanın şöyle bir çantası var gördüğünüz üzere. Çantasından çıkardıktan sonra yere sereceğim. Ondan sonra cırtları var, cırtlarına takacağım. Cırtlarına taktıktan sonra da altlarını çakıp yere sabitleyeceğim. Başka bir şey yok. Bu iş de çok kolay, çok pratik. Şeffaf camları olması sebebiyle sizi her türlü rüzgardan, dışarıdaki soğuktan, yağmurdan, her şeyden koruyor ve aynı zamanda bu güzel manzarayı da görebiliyorsunuz. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Önünde bir fermuar yeri var. Burası ön tarafa gelecek. Arka tarafta da sabit fitil var. Sabit fitili şurada bir kanalımız var. O kanala geçiriyorsunuz.
Ekranımız hazır. Sonra cırtlarımızı takıyoruz. Üst katınız çift kat oluyor arkadaşlar. Bir diğer güzel tarafı da bu. Yani yukarıdan da hava almıyor. Tamamen kapalı bir oda. Daha sonra odanın tekrar fitilini geçiriyorum. Fermuarından çıkartıp şu şekilde. Evet, bu da hazır. Sonra tentemi çok az 5 santim kadar küçültüyorum, daraltıyorum şurasını 5 santim kadar. Niye fermuarı rahat takayım diye. Fermuarı rahat takmanız için bunu yaparsanız siz de rahat edersiniz. Fazla kuvvet, güç harcamamış olursunuz. Tabii odayı taktıktan sonra fermuarını orayı tekrar açmanız gerekiyor ki gergin dursun. Şimdi göstereceğim zaten size. Orayı geçirdim. Teleskobimi tekrar geldim. Ve aynı işlemi bu tarafa da yapacağım. Odam hazır olmuş olacak. Ondan sonra sadece ne? Yere çakması kalıyor. Bu kadar kolay. Arkadaşlar çadırı hazırladım. İçinden şöyle çubuklar çıkıyor. Çantasının içinde bunları da veriyorlar. Hava nasıl olursa olsun bunları muhakkak çakın ve tentenizi bağlayın. Eğer bunu yapmazsanız bir anda çıkan rüzgarda tentenize ve eşyalarınıza zarar verebilirsiniz. Hazır içinden çıkıyor. Niye takmayın?
İlk baştan alt dört köşeyi yapacağız ki alt brandası gerili olsun. Ve dördüncü. Onu da takayım. Ondan sonra da bunlar ayarlanabilir arkadaşlar. Ben mahsus biraz gerili yapacağım. Şöyle. Şöyle baştan kordonlarını, çivilerini takacağım yeri geniş tutuyorum ki yukarıdan çektiğim anda kendi kendine gelsin. Germeye payım olsun. Evet, bütün çubuklarımı taktım. Ben geçen seferden kamptan şeffaf camlarımın üstünde bıraktım. Ama tabii biz artık bu işin profesyoneli olduğumuz için iyi katlayabiliyoruz. Çantasına rahat sığdırabiliyoruz. Yani siz iyi katlayamazsanız bu sefer çantaya sokmakta çok zorlanırsınız. İçi biraz hava alsın. Şunları açıyorum.
Şöyle sinekliğimi kapatayım ki içeriye yabancı bir şeyler girmesin. Gördüğünüz gibi yani yaklaşık bir 10-15 dakikada bütün her şeyimi hazırladım. Bundan sonrası artık goy goy. Hadi bakalım. Onu da yapacağız. Evet arkadaşlar. Kampta benim için ikinci hayat kurtaran şey tuvalet. Olmazsa olmaz. Katlanabilir bir tuvalet. Dizlerimde biraz problem olduğu için maalesef ben başka türlü kullanamıyorum. Haznesi ve kapağı. İçine bir tane poşet. Her türlü ihtiyacınızı görün. Bunu da size göstermek istedim. Böyle pratik şeyler alın. Taşıması kolay, kurması kolay. Tamam. Hadi bakalım daha neler çıkacak. Evet arkadaşlar. Artık gece iyicene çökmeye başladı. Küçük bir ateşimi yaktım. Şimdi oturuyoruz bakalım. Birazdan bir çay demleyeceğim. Kara demlik. Ondan sonra gün içi çektiğim videoları editlemeye çalışacağım. Biraz onlarla uğraşacağım. Bu temiz havada anca bu kadar. Ondan sonra da uyuyacağız herhalde. <laughs> Sonra yarınki çekimlere bakacağız. Şimdilik bu kadar. İyi geceler. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Geçmiyor ki sensiz geceler, rüyalar bitmiyor. İsyan ediyor içimde sevgiler, sabrım tükeniyor. Eninde sonunda benim olacaksın, hadi naz yapma. Sevgiyi, aşkı bende bulacaksın, yabana atma. Bıktırma, usandırma, yeter beni kızdırma. Gel artık kollarıma, gül döktüm yollarına. Evet arkadaşlar, bir kampın daha sonuna geldim. Darlık Barajı'nın üst taraflarında güzel bir yaylada keşfettiğim bu yerde güzel bir kamp yaptık. 3 gündür buradaydım. Ne yapalım? Keşke daha fazla kalabilsek. Ama olmuyor. İş, güç. Yarın hafta başı. Güzel bir herkese hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Gördüğünüz üzere her şeyimi topladım. Artık gitmeye hazırım. Son biraz yoğurdum kalmıştı. Kabuklarla, ağaç kabuğuyla. Bundan da biraz yiyeyim. Birkaç parça ekmeğim kaldı. Onları birazdan dizeceğim. Burası çünkü bir mera. Dün bahsetmiştim. Bir çobanla tanıştım. Burada çobanlık yapan birisiyle. Ondan sonra hayvanları sürekli buradan geçiyor. Onlara birkaç lokma ekmek bırakmış olayım buradaki hayvanlar için. Ondan sonra onun bahsettiği bir yer var. Derenin üst tarafında yıkık bir değirmen varmış. Buradan geriye döneceğim. Bir sonraki yoldan gireceğim. Bakalım orayı bir keşfetmeye çalışacağım. Orasını çok tavsiye etti ama derenin içinden geçmem gerekiyormuş araçla. Bir deneyeceğim şansımı. Çünkü fazla ekipmanım yok. Onun için riske atmamak için dereye kadar gideceğim. Bir keşif yapacağım. O keşiften sonra bakalım eğer yer güzelse bir dahaki çekimlerimi orada yapabilirim. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.